Hayır, madem adamlar parayı sonra verecek, niye takıları hemen veriyorsun Fikret? Ya dolandırırsa adam bizi? Ama tabii bunun için akıl lazım.
Bu işin usulü böyle Songül Hanım. Kim bir anda o kadar para çıkarabilir?
İyi tamam, anladık. Ne zaman gideceğiz biz bu kaçakçı herifin yanına?
Tam saati belli değil. Akşamüstü gibi buluşacağız. Neyse. Ben bir hava alayım azıcık. Daha vakit var nasıl olsa.
Tabii. Fikret'ciğim sen hava al. İstersen ben sana güzel bir kahve yapayım. Nasıl içersin kahveni?
Halil seni er geç bulacak Songül Hanım. Benim de postu deldirmeye hiç niyetim yok boş yere.
Halil tamirci sabaha kadar uğraştı. Ama görüntüleri kurtaramadı.
İki saat var. Mahkemeye iki saat kaldı. Zeynep hapse girmeyecek. Anladın mı? Anladın mı Hakan? Girmeyecek.
Öyle bir şey olmayacak tabii ki Halil. Söylediğin gibi ben Fikret'in eşkalini herkese yaydım. Kasabadakiler bir şey olduğunda hemen beni arayacak.
Kim?
Kasabadaki kuyumcu arıyor. Dinliyorum.
Bir adam geldi. E, tarif ettiğiniz gibi biriydi. Yüksek pahada mücevher bozdurmak istedi. Birazdan tekrar gelecek.
Tamamdır, hemen geliyorum.
Neymiş?
Çarşıdaki kuyumcuya Fikret'in eşkalinde uyan biri gelmiş. Yüksek pahada mücevherle gelmiş. Onları bozdurmak istemiş. Hatta birazdan kuyumcu da olacakmış. Ben hemen gideyim.
Bana bak. Kesin kaçacaklar. O Fikret şerefsizini bana al getir.
Tamamdır Ali, sen merak etme.
Hadi, hadi, hadi.
Oh be. Tıkarıyı para okuttum yalnız ha.
Söylediğin sokağa varmak üzereyim.
Araba seni bekliyor. Tekisin değil mi konuştuğumuz gibi?
Evet, konuştuğumuz gibi.
Sokağın sonunda kırmızı bir araba var. Adamın bekliyor seni.
Tamam, görüşürüz, anlaştık.
Tekneye kadar bagaja gideceksin. Kimsenin görmemesi lazım.
Madem gözükmeyeceğim, madem güvende olacak, gidelim bakalım.
Yavaş be yavaş. Gelmedik mi hala limana?
Aç şu kapıyı, aç aç. Hayır ben.
Ölümlerden ölüm beğen. Bagajdaki bende. Siz bunu alın. Polise de haber verin. Kaçakçı alsınlar, tamam mı?
Gir.
Yürü.
Gel buraya.
Bir durun bakın Halil Bey. Halil Bey bir durun lütfen.
Sizin yüzünüzden benim karım hapse girecek lan. Bana bak. O emir aldığın Songül denilen kadınla kim bilir daha kimlerin canını yaktınız. Ama başkasının canını yakmanıza, özellikle karıma dokunmanıza izin vermeyeceğim. Şimdi gideceğiz. Karakolda her şeyi itiraf edeceksin. Yürü.
Tek kelime etmem, bırak beni. Bırak.
Konuşmazsın öyle mi?
Asla konuşmam, bırak. Tek kelime etmem.
Bir daha düşün istersen.
Mahkeme zamanı geldi demek. Allah'ım sen yardım et. Halil?
Zeynep Fırat, serbestsin.
Sana söz verdim değil mi? Geleceğim seni buradan çıkaracağım dedim. Seni kurtaracağım dedim değil mi?
Ben bir an her şey bitti sandım. Sen nasıl yaptın bunu?
Şş, düşünme şimdi bunları. Artık sıra bize bunu yaşatanların cezasını vermeye geldi. Herkes yaptıklarının bedelini ödeyecek güzel gözüm.
Ben senden umudumu hiç kaybetmedim zaten. Halil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.